Merhaba arkadaşlar, ben Ece Nur. Dünya üstünde çok az kişide görülen mucizevi bir özelliğe sahibim. Öğrenince eminim çok şaşıracaksınız ve büyük ihtimalle benim yerimde olmak isteyeceksiniz. Ancak lütfen hikayemi bitirmemi bekleyin. Baştaki düşüncenizin değişeceğine eminim. Çünkü birazdan göreceğiniz gibi bu bana bahşedilmiş bir hediye değil, kesinlikle bir lanet. İlkokula başlayana kadar hep evdeydim. Annem beni ne kreşe ne de anaokuluna gönderdi. Oysa anaokuluna gitmeyi inanılmaz istiyordum. Çünkü teyzemin kızı Kumru gidiyordu ve ben de ona çok özeniyordum. Ancak ne kadar ısrar edersem edeyim annem beni geçiştiriyordu. Babam sürekli iş seyahatlerine çıktığı için onu çok az görüyordum. Ayın en fazla beş altı günü evde oluyordu. Böyle zamanlardan birinde, baba ben neden Kumru gibi anaokuluna gitmiyorum? Anneme bir şey desene, ben de gitmek istiyorum dedim. Babam omuz silkti. Kızım annene kaç kere söyledim ama dinletemedim. Nasılsa ilkokula gidecek diyor. Annen hayatta görebileceğin en inatçı insandır. Maalesef ilkokulu beklemek zorundasın dedi. Son umudum babamdı. Fakat o da bana anaokuluna gidemeyeceğimi söyleyince ağlamaya başladım. Annem mutfakta yemek hazırlıyordu. Ağladığımı duyunca yıldırım hızıyla geldi. Beni elimden tutup koşar adımlarla odama götürdü. Sonra da Ece Nur babanın yanında sakın ağlama kızım dedi. Bunu bana her zaman söylerdi. Henüz çok küçüktüm. Anneme babamın yanında ağlamamı neden istemiyorsun diye sormak aklıma gelmiyordu. Bunun sebebini yıllar sonra öğrenebildim. İlkokula başladığım yıl annem neyse ki bu kez sorun çıkarmadı. O da artık eğitim almaya başlamamı istiyordu tabii. Yalnız ilk günün sabahında bana tekrar tekrar her ne olursa olsun okulda ağlamayacaksın. Bu çok önemli. Anlaştık mı Ece Nur dedi. Her seferinde anlaştık anneciğim desem de sonraki günlerde de bunu tekrarladı. Okuldan eve döndüğümde hemen kızım okulda ağladın mı diye soruyordu. Sabah beni okula bırakırken de mutlaka ne olursa olsun okulda ağlamak yok diyerek tembih ediyordu. Annemin okulda ağlamamla ilgili takıntısı ilerleyen yıllarda da devam etti. Ben artık biraz da olsa büyümüştüm ve annemi sorgulamaya başlamıştım. Okulda ağladın mı diye sorduğunda hayır ama bunu bana neden sürekli soruyorsun diyordum. Annemse henüz küçüksün, bunun nedenini sana ileride söyleyeceğim gibi laflarla beni idare ediyordu. O günlerde okulda hoşlandığım Batur diye bir çocuk vardı. Onun da bana karşı boş olmadığını düşünüyordum. Çünkü ilgimi çekmek için sürekli bir çaba içerisindeydi. Bir seferinde okulun bahçesinde kaykayıyla benim için numaralar yapıyordu. Bir yandan da bana bakarak onu izleyip izlemediğimi kontrol ediyordu.
Bunu yapayım derken kaykay aniden ayağından uçup gitti ve Batur çok kötü bir şekilde yere düştü. Hemen yanına koştum. Canı o kadar yanmıştı ki benim orada olduğumu aldırmadan ağlamaya başladı. Hüngür hüngür ağlıyordu. O anda gözlerinden sular çıktığını ve suların yanaklarından aşağı süzüldüğünü fark ettim. Ben böyle ağlamadığım için Batur'un gözlerinden su akmasına çok şaşırmıştım. Hatta dayanamayıp parmağımın ucuyla sulara dokundum. Batursa ona şefkat gösterdiğimi düşünerek daha rahat ağlamaya başladı. Ben de böylelikle gözlerinden akan suları iyice gözlemleme imkanı buldum. Peki neden bu kadar şaşırmıştım? Çünkü ben ağlarken gözlerimden su değil, cama benzeyen küçük parçalar çıkıyordu da ondan. O zamana kadar hiç kimsenin ağlamasını öyle yakından gözlemlememiştim. Bu yüzden Batur'un gözlerinden su akması beni çok şaşırtmıştı. Eve döndüğümde annem klasik sorusunu sordu. Okulda ağladın mı? Ben de ona hayır ağlamadım ama bir arkadaşım ağladı diyerek yaşadığım olayı anlattım. Merak ettiğim bir sürü şey vardı. Farklı ağlayan Batur muydu yoksa ben miydim? Herkesin gözünden su mu akıyordu yoksa benimki gibi küçük parçalar mı çıkıyordu? Normal olanın hangisi olduğunu bilmek istiyordum. Annem derin bir nefes aldı. Ecenur, şimdi anlatacaklarım ikimizin sırrı olarak kalacak. Baban dahil hiç kimseye söylemeyeceksin diyerek anlatmaya başladı. Öncelikle o sulara gözyaşı deniyor dedi. Ve normalde insanlar ağladığında gözlerinden tuzlu su yani gözyaşı geldiğini ama özel bir çocuk olduğum için benim farklı ağladığımı söyledi. Sonra da ayrıca bilmen gereken önemli bir şey daha var. Gözünden çıkanlar cam değil elmas diyerek ekledi. O gün elmasın çok değerli bir taş olduğunu öğrendim. Öyle ki ağladığımda çıkan küçük elmas parçalarını satsak her seferinde lüks bir ev alabilirmişiz. Bunu duyunca gözlerim parladı. Peki neden almıyoruz diye sordum. Annem, çünkü senin elmas ağladığının ortaya çıkması çok tehlikeli sonuçlara yol açabilir dedi. Ne gibi tehlikeli sonuçlar diye sorunca annem endişeli bir şekilde, Ecenur, kötü adamlar seni kaçırabilir. Sonra da elmas çıkması için seni sürekli ağlamaya zorlarlar. Hayatın boyunca mafyanın elinde tutsak olabilirsin cevabını verdi. Yaşımın küçük olmasına rağmen konunun ciddiyetini anlamıştım. Bundan kimseye bahsetmeyeceğime dair anneme söz verdim. Bu bizim sırrımız olacaktı. O gün yaptığımız konuşmadan yaklaşık dört yıl sonra babamla annem trafik kazası geçirdi. Babam tek bir sıyrık bile almadan kazadan kurtuldu. Ancak doktorların tüm çabalarına rağmen maalesef annemi kaybettik. Adeta rüyada gibiydim. Hayatımdaki en sevdiğim varlığı artık göremeyecektim. Bütün üzüntüme rağmen ona verdiğim sözü tuttum. Annemin cenazesinde gözümden tek bir elmas dahi çıkmadı. Yani hiç ağlamadım. İnsanlar büyük ihtimalle şokta olduğum için ağlamadığımı düşündüler. Oysa asıl neden bambaşkaydı.
Sonrasında yalnız kalabildiğim her dakika annem için ağladım. Gözlerimden çıkan küçük elmasları torbalara doldurup bodrumdaki bir dolaba gizliyordum. Bodrum uzun süredir kullanılmadığı için evimizdeki en güvenilir yerdi. Elmasları toplama sebebim elbette satmak değildi. Çöpe atsam anlaşılacağı için mecburen orada saklıyordum. Evde yalnız kalamayacağım için artık babamın seyahat etmemesi gerekiyordu. Bu nedenle iş yerinde başka bir departmana geçti. Babamla aramızda iyi bir ilişki olmadığını daha önce size söylemiştim. Bunun sebebinin birlikte az vakit geçirmemiz olduğunu sanıyordum. Fakat öyle değilmiş. Artık hep evdeydi. Ancak yine de aramızda herhangi bir yakınlık oluşmadı. Annemin vefatından dört buçuk ay sonra babam bir akşam bana "Hayatımda biri var, onunla evlenmeyi düşünüyorum" dedi. Haliyle çok şaşırdım ama bir şey söyleyemedim. Sadece başımı salladım. Artık bir üvey annem olmuştu. Babamın bu kadar çabuk evlenmesine aşırı üzülmüştüm. Üstelik evlendiği kadın iyi birine benzemiyordu. Bu yetmezmiş gibi üvey annemin Nagihan adında bir kızı vardı ve o da kişilik olarak annesinin kopyasıydı. Onlarla iyi bir ilişki kurmam mümkün görünmüyordu. Anladım ki bundan sonra evimizde bir yabancıydım. Evlendikten sonra üvey annemle kızı bize taşındı. Neyse ki evimiz yeterince büyüktü. Nagihan'la aynı odada kalmayacaktım. Ona da bir oda verildi. Fakat küçük hanım odasını beğenmemiş. Benim arkadaşlarım sık sık pijama partisine gelir. Ece Nur'un odası daha büyük. O benim odama geçsin, ben onun odasına geçeyim demiş. Babam da gelip bunu bana söyledi. Nagihan senden küçük, onu üzmeyelim deyince dayanamadım. Hem Nagihan hem de annesiyle ilgili düşüncelerimi açık açık söyledim. O sinirle babam için de annem şu an bizi izliyorsa bu kadar çabuk evlendiğimiz için eminim çok üzülüyordur dedim. Babam kıpkırmızı oldu ve yarın sabah Nagihan'la odalarınızı değiştiriyorsunuz. Artık yemeklerini odamda yiyeceksin. Uzunca bir süre yüzünü görmek istemiyorum diye bağırdı. O gün odamda saatlerce ağladım. Tabii gözlerimden bir sürü küçük elmas çıktı. Sinirimden tepinerek ağladığım için etrafa saçıldılar. Sabah uyandığımda hepsini tek tek toplayıp küçük plastik torbalara doldurdum. Öğleden sonra da Nagihan'la odalarımızı değiştirdik. Ağlarken etrafa saçılan elmasları dikkatli bir şekilde toplamıştım. Fakat maalesef hayatımdaki en büyük aptallığı yaparak torbalardan birini yatağın altında unutmuşum. Nagihan plastik torbayı bulunca annesine götürmüş. Kadın bir bakışta küçük taşların elmas olduğunu anlamış. Yine de tanıdığı bir mücevherciye gösterip emin olmak istemiş. Adam onaylayınca üvey annem olan biteni hemen babama anlatmış. Nagihan odama gelip babamın beni çağırdığını söyledi. Hiçbir şeyden haberim yoktu ama yine de tatsız bir şeyler olduğunu hissettim.
Salona girdiğimde babamın elindeki elmasla dolu küçük torbayı görünce beynimden vurulmuşa döndüm. Babam direkt "Ecenur bunları nereden buldun?" diye sordu. Başta cevap veremedim. Saçma sapan bir şeyler söyledim. Babam tekrar "Kızım bu torbada bir servet var. Tekrar soruyorum. Bu elmasları nereden buldun?" dedi. Hayatım boyunca yalan söyleyebilen biri olamadım. Şimdi de mecburen gerçeği söyleyecektim. Baba onlar ağladığım zaman gözlerimden çıkıyor dedim. Üvey annem ve Nagihan ani bir kahkaha attılar. Üvey annem, gözlerinden mi çıkıyor? Başka yalan mı bulamadın? Bu hayatımda duyduğum en kötü yalan dedi. Yalan olmadığını söyledim ancak bana inanmadılar. Babam, Ecenur beni utandırıyorsun. Bize derhal gerçeği söyle dedi. Gerçeği söylüyorum diye bağırdım ve ağlamaya başladım. Tabii ağladıkça gözlerimden küçük elmaslar çıkıyordu. Babam, üvey annem ve Nagihan şaşkınlıktan dona kalmış bir şekilde bana bakıyorlardı. Bu manzara karşısında elbette doğru söylediğime ikna olmuşlardı. Tahmin edebileceğiniz üzere o günden sonra hayatım tamamen değişti. Hayal bile edilemeyecek şeyler yaşadım. Bu özelliğimi öğrendikten sonra üvey annemin bana yaptıklarına inanamayacaksınız. Ancak bunları başka bir videoda anlatmam gerekiyor çünkü süremiz bitti. Hikayemin devamını öğrenmek istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. En yakın zamanda ikinci videoyu hazırlarım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.